YO Media Türkiye.
Whittier kasabasındaki tüm insanların bir arada yaşadığı Begich Towers isimli binanın içerisinde ilkokuldan postaneye, marketten kiliseye kadar pek çok şey var. İnsanlık tarihi boyunca pek çok ilginç yerleşim yeri ortaya çıktı. Kimi zaman inanılmaz binaların göğe yükseldiği, kimi zamansa doğanın tüm güzellikleriyle iç içe geçtiği muhteşem şehirler, görenleri kendine hayran bıraktı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletindeki Whittier kasabası, şimdiye kadar ortaya çıkan bütün insan yerleşimlerinden oldukça farklı. Çünkü bu kasabadaki herkes Begich Towers isimli binada yaşıyor. Bu nedenle bir kasabada bulunması gereken her şey de binanın içerisinde yer alıyor. Begich Towers isimli binanın içerisinde ilkokul, postane, kilise ve polis karakolu gibi pek çok farklı yapı var. Haliyle kasabada yaşayanlar, yaşadıkları binadan dışarıya çıkmadan bütün gündelik ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. İşte, bütün kasabanın tek bir binaya sığdırıldığı ilginç yapı, Begich Towers hakkında bilmeniz gerekenler. Amerika Birleşik Devletleri, Soğuk Savaş'ın başladığı yıllarda Sibirya'dan gelebilecek Sovyetler Birliği saldırılarına karşı bir sınır karakolu inşa etmeye karar verdi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaleti, Sovyet kontrolünde bulunan Sibirya'ya oldukça yakın bir mesafedeydi. İşte bu nedenle bin dokuz yüz ellilerin başında bölgedeki güvenliği sağlayabilmek için bir sınır karakolu inşa edilmesi fikri ortaya çıktı. Begich Towers binasının inşa çalışmaları bin dokuz yüz elli üç yılında başladı, inşaat bin dokuz yüz elli yedi yılında tamamlandı. Son derece stratejik bir bölgeye inşa edilen bina, Whittier kasabası bölgesindeki tüm askeri personeli barındırabilecek şekilde tasarlandı. Ayrıca bölgedeki zorlu iklim koşullarına karşı önlem olarak, askeri personelin ihtiyaç duyacağı tüm unsurlar da binanın içerisine yerleştirildi. bin dokuz yüz elli yedi yılında, inşaat tamamlandığında askeri üsteki merkez binada, aynı anda beş yüzden fazla asker barınabiliyordu. bin dokuz yüz altmış yılına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, Alaska'daki askeri karakollarını Sibirya kıyılarına daha yakın bir bölgeye taşımaya karar verdi. Böylece daha önce inşa edilen kompleks yavaş yavaş önemini kaybetmeye başladı ve Amerika Birleşik Devletleri Ordusu binayı terk etti. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz altmış dört yılında Alaska'da meydana gelen korkunç bir deprem, bölgedeki yerleşimlerin neredeyse tamamını yerle bir etti. Başta Alaska olmak üzere pek çok bölgenin çehresini değiştiren deprem, dokuz virgül iki şiddetindeydi. Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en büyük depremlerinden biri, en korkunç yüzünü Alaska'da göstermişti. Bu nedenle bölgedeki yapıların ayakta kalmaması hiç de şaşırtıcı değildi.
Ancak onca yıkıntının arasında sapasağlam bir bina ayakta durmaya devam ediyordu. Evet, yaklaşık on yıl önce Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından inşa edilen bina, korkunç depremden en ufak bir hasar bile almamıştı. Çünkü askeri karakol kompleksinin parçası olan bina füzelere, bombalar ve her türlü Sovyet saldırısına karşı dayanıklı olacak şekilde yapılmıştı. Deprem nedeniyle evlerini kaybeden bölge halkı orduya ait bu binaya taşınmaya karar verdi. Zaten başka bir seçenekleri de yoktu. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti de bölge insanlarına yardımcı olmak için insanların binaya taşınmasına izin verdi. Böylece bir zamanlar askeri sınır karakolunun parçası olarak inşa edilen bina, bütün bir kasaba halkına ev sahipliği yapmaya başladı ve adeta müstakil bir şehir haline geldi. Binaya yerleşen bölge halkı, yapıya Begich Towers ismini verdi. Bina, bundan önce Amerika Birleşik Devletleri ordusunda görevli bir albay olan William Walter Hodge'un anısına Hodge binası olarak anılıyordu. Bugün bile binaya yerleşen sakinlerin dışarıya çıkmasını gerektirecek bir şey yok. Postane, kilise, karakol, okul, market ve daha pek çok yapı, binanın içerisinde yer alıyor. Örneğin binadaki çocukların okula gitmek için yalnızca asansöre binmeleri ve giriş katında inmeleri yeterli oluyor. Pazar kahvaltısı için taze ekmek isteyenlerin, dondurucu Alaska soğuklarında markete gitmelerine de gerek yok. Çünkü market de binanın içerisinde. Bu nedenle Begich Towers'ın tarihteki en ilginç insan yerleşimlerinden biri olduğunu söylemek yanlış değil. Yıllar içerisinde kasabanın haliyle de binanın nüfusu artmaya başladı. Begich Towers, en yüksek nüfusuna ise iki bin on yedi yılında ulaştı. iki bin on yedide binada dört yüz kırk altı kişi yaşıyordu. Bununla birlikte bina iki bin on altı yılında Alaska hükümetinin desteğiyle baştan aşağı yenilendi. yüz doksan altı daireden oluşan binanın yenilenme masrafı ise yaklaşık üç milyon dolardı. Begich Towers'ın bulunduğu bölge dünya turuna çıkan yolcu gemilerinin konakladığı bir limanın yakınlarında yer alıyor. Bu nedenle Whittier kasabası ve yakınlarına yılın çeşitli zamanlarında çok sayıda turist geliyor. Hatta binadaki bazı daireler turistlerin konaklaması için otel haline getirilmiş durumda. Bunun dışında bölge halkının büyük bölümü balıkçılıkla uğraşarak geçiniyor.